Bir süreci var bunun. Sen seçimi, e, Yüksek Seçim Kurulu ilan et. Ben size söyleyeyim. Erte, bugün ilan etsin. E, ertesi günü aday e, ben ya Kılıçdaroğlu veya Kılıçdaroğlu yani o o, o
Diyebilecek mi Kemal Kılıçdaroğlu? Hayır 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 ama şimdi bir dakika. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, ben Cumhurbaşkanı adayı olabileceğim deme iradesini Altı İttifak'a bırakmış vaziyette. Onun için diyorum ben.
ama işte onun baştan beri bir yeni sistem getir. Burada şimdi Cumhurbaşkanlığını kazandınız. Bu sistem böyle devam edecek diye bir şey yok ki. Siz bu seçimde e, mutlaka ve mutlaka şu anda tek adam dediğimiz rejimi, düzeni neyse bunu ortadan kaldırıp yeniden bir güçlendirilmiş parlamenter sistem diye özetlediğimiz bir sistem değişikliği olacak. Şimdi bu, bunu, bunu siz kendi adınıza yapmıyorsunuz. İşte altı tane parti o onu yok.
Altı İttifak'ta yapacaksınız.
O dolayısıyla da onlar altı partinin sayın genel başkanları zaten arada bir geliyorlar. Genel sekreterler veya ilgili seçim kurulları başkanı toplanacaklar.
Pazar günü yine toplanacaklar. Evet.
Şimdi bunlar o bir araya geliyor, konuşuyorlar.
Evet.
Seç, seçim hilelerine karşı ne yapabiliriz? Sandık güvenliğini nasıl elde şey yapabiliriz? İşte bilmem ne, her şeyi konuşuyorlar. Her şeyde bir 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 yerde toplu, yani bir noktada birleşip onların birleşmesiyle bir şey, şekil oluşuyor.
Peki şöyle bir şey çıkıyor mu Sayın Bakan? Şimdi e, altılı e, ittifak diyelim. E, birlikte bir Cumhurbaşkanı adayını belirleyecekler. Yüksek Seçim Kurulu'nun işte hadi seçim diye bir tarihi belirlediği zaman sizin dediğiniz gibi ve işte altılı ittifakın Cumhurbaşkanı adayı çıkacak.
Evet.
Bu Kemal Kılıçdaroğlu olabilir, Abdullah Gül olabilir, farklı biri olabilir, Yaşar Okuyan olabilir, Rıdvan Akgün olabilir, birisi olacak.
Büyük bir ihtimalle Kılıçdaroğlu olabilir. Yani.
Şimdi